Merhabalar, Karma Astroloji'de dördüncü ev çocukluk yıllarında olumlu ya da olumsuz yaşanan deneyimleri, bize bakım veren kişilerle olan karmik bağlarımızı anlamamızı sağlayan oldukça önemli bir e, evdir. Eğer dördüncü evinizde bir Merkür varsa malefik gezegenlerden, yani Satürn, Plüton ya da Satürn gibi malefik gezegenlerden kare karşıt ve kavuşum açıları alan, almayan pardon, almayan bir Merkür'ünüz varsa buna biz rahat konumda olan bir Merkür diyoruz. Ee, anne babanızın iletişim becerileri gelişmiş diyebiliriz. Ee, sizinle olan iletişim iyi diyebiliriz. Tarihi ve geçmişe ilgi duyan entelektüel, iletişimci insanlar olduğunu söyleyebiliriz bu Merkür'e bakarak ve ailede de verilen kararlarda ve atılan adımlarda bir istikrar söz konusudur. Yani başlanılan iş tamamlanır diyebiliriz. Böylece e, rahat konumdaki olan Merkür sayesinde e, siz böyle bir e, aile koşullarında yetiştiğiniz için, böyle bir anne babanın yanında yetiştiğiniz için de siz de başladığınız işi bitiren birisiniz. İletişim becerileriniz gelişmiş diyebiliriz genel anlamda. E, ama malefik gezegenlerden kare karşıt kavuşum gibi açılar alan, zor durumda olan bir Merkür'ünüz varsa özellikle sıfır on iki yaş arasında geçen süreçte ailevi ilişkileriniz istikrarsız olmuş olabilir. Aile içinde kendini anlatma ve anlaşılma üzerine sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. E, aile içinde kardeşinizle e, aranızda bir ayrımcılık olduğunu düşünebilirsiniz. E, kardeşinizin fikirlerine, düşüncelerine destek veren bir anne babanız olmuş olabilir ama sizin fikirleriniz ve düşünceleriniz onlar tarafından onaylanmamış ya da desteklenmemiş olabilir. Söz hakkınızın olmaması, fikirlerinizin, düşüncelerinizin önemsenmemesi, onaylanmaması bir süre sonra da fikirlerinize güvenmemenize ve geleceğe ilişkin hayaller kuramamanıza neden olmuş olabilir. Karar alıp harekete geçtikten sonra başlattığınız işin devamını getirmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Başladığınız işi bitireceğinizi de e, bitireceğinize dair de inancınız e, kaybolmuş olabilir. E, gelecek için tam anlamıyla kendinize bir hedef koyamıyor olabilirsiniz. Gelecekte ne yapmak, e, ne olmak istediğinize e, tam olarak e, emin olamıyor olabilirsiniz bundan. E, başkalarına fikir danıştıktan sonra ancak bundan emin olabiliyor olabilirsiniz. Bu da bir süre sonra başkalarına danışmak e, suretiyle karar vermenize neden olabilir. Başkalarına bağımlı olabilirsiniz karar verirken. E, bu da aslında köklenme ve istikrarla ilgili sorunlarınızı açığa çıkaracaktır bir süre sonra. İstikrarınız bozulduğunda hayatınızda e, sürekli aynı şeyler tekrarlamaya başlayacaktır. Kronik olarak düşünce kalıplarınız rutinleriniz haline gelecektir ve bu rutinler e, hayattaki ilerleyişinizin önündeki en büyük engeller haline gelebilir. Kalıplaşan düşüncelerinizi, rutinlerinizi tespit etmeniz ve onların yerine yeni fikirler koymanız bu kısır döngüyü aşmanız için size yardımcı olacaktır. Bir amaç belirlemeden önce de kendinize şu soruları sormanız gerekiyor aslında. Bunu gerçekleştirdiğimde bana ne gibi bir yararı olacak? Verdiğim emek bana nasıl geri dönecek? Gösterdiğim çabaya değecek bir şey mi yapıyorum? Sizin için anlamı olan hedefler, hedefler belirlemeniz gerekiyor. Anlamlı hedefler belirlerseniz o hedefe ulaşmak için de geri dönmeyi düşünmezsiniz. Yani başladığınız işi sonuna kadar götürürsünüz. Dördüncü evinizde zorlu açılar alan bir Merkür varsa bu köklenme problemleri de ortaya çıkaracaktır ve bir yere ait hissedememe durumu, duygusu ortaya çıkabilir. Bu nedenle sürekli işte şuraya gitsem, buraya yerleşsem kendimi daha bu dünyaya, o yere ait hissederim gibi düşünceler ortaya çıkabilir sizde ve taşınma ihtiyacı duyabilirsiniz sık sık. Aynı zamanda sağlık anlamında baktığımızda dördüncü evde sert açılar almış bir Merkür'ünüz varsa özellikle sinir sistemi, nörolojik hastalıklar, akciğer ve tiroid problemlerine de açık olabilirsiniz. Özellikle de tiroid konusunda bir takım problemleriniz olabilir. Bu da aslında kendinizi ifade etmek isterken bunu ifade edememeniz, düşüncelerinizi söyleyememeniz, söylemek istediklerinizin boğazınızda düğümlenmesi <laughs> şeklinde bir süre sonra aslında zaman zaman boğazınızda ağrı, ağrılar olabilir. Eğer böyle bu tip şikayetleriniz varsa doktor kontrolünden geçmenizde fayda var. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.